Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynayacağız. Bu videomuzda İspanya-Türkiye maçının önce arkadaşlar oyun açıldı, şimdi ayarlardan sesi kısacağım. Geldik. Tamam, her şey hazır. Dostlukta oynayacağız maçı. Türkiye, onlar İspanya. Bu akşam maç var. Türkiye İspanya milli takım diyoruz. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz kaç kaç biteceğini. Abone olup like atmayı unutmayın. Avrupa'ya geliyoruz. Buradan. İspanya nerede? Ha, burada İspanya. Şu zorluklar. Şöyle yapalım. Açık tamam. Böyle. Şimdi Kenan yerine Aktürkoğlu. Kaleci Uğurcan. Tamam, böyle iyi. Tam böyle oynayacağız. İnşallah yenilmeyiz ya Rabbim. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Skor tahminlerinizi.
Başlıyor.
Hemen şöyle başlayalım.
Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. İlk düdük geldi ve maç başladı.
Başladık şimdi.
Ara pasını iletiyor.
Hadi hızlıca bir atak yapalım.
Tehlike şimdilik tersine döndü. Topu ileriye taşıyor.
Hadi.
Ara pası gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor.
Morata'yı durdurun. Tamam tamam tamam.
Zamanında müdahale. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Topu alsana. Korner oldu.
Topu ceza sahasına sürüyor.
Gol yeme. Gol yeme. Gol yeme. Gol yeme. Gol yeme. Uzak dur.
Yarım yamalak bir müdahale.
Dur arkadaşlar, bir iki dakika sizi bekletmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar geldik şimdi.
Pas verecek alan arıyor.
Topu almalıyız.
Öne doğru vuruyor. Bir ara pası denemesi.
Aldık. Mert Müldür.
İleri doğru gönderiyor.
Hızlı bir atak.
Ara pas. Defansın arkasına geçebilir. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Vur.
Defansın arkasına geçebilir.
Hadi ya.
Orada top için gerçek bir mücadele var. Seçeneklerine bakıyor.
Arkadaşlar bir dakika şu sesi kısacağım.
Tamam. Hadi. Oyun kasıyor ya. Hah. Hah. Hadi. Atak. Hocam bir şey yok, bir şey yok. Ya pas atamadık. Pasımız geçse yapabileceğiz de. Geçmiyor işte. Aldık al pası. O uzun oldu biraz. Yakın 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 yakın. Hadi ya. Bir gol. Heh, aldı, aldın topu, aldın topu. Al, kaptırma. Kaptırma. Güler orta. Kahveci. Yüksel vurdu. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar burada vurduk. Dışarı gitti. Önceki pozisyonda da Hakan Çalhanoğlu dışarı atmıştı. Bir iki dakika bekleyeceğim. Arkadaşlar geldim şimdi. Ferhan kim? Ferran Torres. İsmini unuttum adamın. Unuttum adamın. Uf, mükemmel pas. Geçmedi. Kahveci aldı, koş. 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 Vur. Lan. Arda vur. Nereye uzaya gitti? Korner oldu en azından. Bu daha iyi oldu bizim için. Şimdi Hakan orta. Arka direğe doğru. Birazcık fazla arka oldu herhalde. Hocam ataktayız. İlk yarıyı niye bitiriyorsun? Sen nasıl hakemsin ya? Neyse ikinci yarıda değişiklik yapalım mı diye bakacağım. Şimdi.
Bu Rahman ve Rahim.
Arkadaşlar reklam çıkmıştı. Şimdi kim değişiklik yapabiliriz? Değişiklik yapmayacağım. Uzatmalara giderse yaparım. Yenilmek de istemiyorum. Hadi ya. Hocam çok kötü başladık ilk yarı ya. Yapma. Heh. Al topu ileri doğru at. At ileri doğru. Koş Kerem, koş Kerem. Hadi ya, top alsak gol atabiliriz gibi düşünüyorum. Hatta öyle de olacak. Havadan atsaydım. Hadi, hadi, hadi.
Heh, şimdi al topu Hakan. Koş. Koş. Kaptırmasaydık iyiydi. Arkayı boş bırakmayalım. Arkayı boş bırakmayalım. Hop. Tamam. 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 Sakin. Sakin. Kahveci koş. İrfan Can koş. İrfan Can koş. Koş. Önüm bomboş. Nasıl kurtardı onu? Nasıl? Açılar aldı ya. Kurtarmış olabilir öyle. Çünkü açılar alınca kaleciler topu iyi kurtarabilir. Ama bunu kurtaramayacak herhalde. Bunu da kurtardı. Bunu da kurtardı. Birazcık daha sert vurmalıyız. Hadi ya, hadi. Hadi kahveci vurdu. Bu da dışarıya. Hadi be. Bir gol ya. Sizden istediğim ki bir gol. Bir gol hadi İrfan Can, senden ümitleniyoruz. İrfan Can vur. Gol. Gol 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 gol. İrfan Can Kahveci gol attı. Dakika kaç? Bu galibiyet golü gibi bir şey herhalde. Hadi bizim çocuklar, ay yıldızlar yaparız. İspanya'yı da yeneriz. Grubu da birinci bitiririz. Bir de Bulgaristan maçı var daha. Hadi ya. Hadi gol atalım. Akgün. Hadi. Hadi hadi hadi. Ya. Ha, topu kaptık. Oh. Bırakın onu. Vur. Aga be. Kaleci. Unai Simon da iyi kaleci ama. Hadi. Ha, top taca çıktı. Zaman oynarsak iyi. Çünkü son dakikalar. Çok az bir dakika kaldı. Hadi ya. Yapacağız bunu, yapacağız. Hadi. Hadi al onu. Uzaklaştırın. Uzaklaştır. Faul oldu, faul oldu. Burada gol yemeyelim. Son saniyeler. Şimdi faul yapmasaydık iyiydi. Gol olabilir her an. Yap. Direkt de patladı. Direkt oldu, direkt. Ve maç bitiyor. Sayın seyirciler. Türkiye İspanya karşısında 1-0 kazanıyor. Arkadaşlar abone olup
O Rahman ve Rahim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Sağlıklı kalın.